Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şöyle. Evet. Abi onun cinsi ne? Kangal mı? Goldur mü? Nasıl goldur ya? Sivas Kangalı mı?
Değil canım. Ne alakası?
Ha?
Değil değil.
Ama cins. Şeyi var mı abi? Çipi falan her şeyi var değil mi? Ha, iyi o zaman. İyi bakıyorsun abicim, baksana.
Yani arkadaşım benim o.
Herhalde ki bende de iki tane var. Ya. Gördünüz değil mi efendim? Bayağı e, iyi bakıyor amca. Valla bir marka cins söyledi de pek e, anlayamadım yani. Anlayan var mı bilmiyorum ki.
Abla çok kötü kalite, çok kötü ya.
Şöyle bana bir tane e, şey yapsan. E, ayağım kırık ya. Bir sandalye şöyle hazırlasan da ben bana getirsen ne olur?
Yani nasıl yapılır bilmiyorum.
Yani mesela e, mutfakta oturuyorum ya, yemek yapıyorum. Ha, orada gördüm ben birkaç tane de.
Evet.
Şöyle e, ayağımda dizik var benim. Kırık. Sen beni e, biliyor musun? Ben şurada şeyde oturuyorum.
İzin olmazsa oraya giremem ben. İzin Girmem gerekiyor oraya. Oradaki malzemelere dokunamam yani.
Hayır hayır. Sen patronuna söyle. Sibel Baysal de. Ben şurada demircilerdeyim ben. Sizin ikinci şey var ya, Mine ablanın yerini tuttunuz ya bakkalı.
Tamam.
O binadayım ben.
Tamam. Tamam.
Şuradayım şurada. Ha? Ya sizin iki da, şey depo olarak tuttuğunuz yer var ya. Ha, o binadayım ben. Adım Sibel Baysal benim. Tamam. E, manti e, yeni başlamış herhalde. Bilmiyor ki. Aa, şu araba da güzelmiş ama. Değil mi? Oo. Uf. Ay çok ağrım var hayatım. Dün geceki yağmurda hep seni andım. Ne yapıyorsun abi? Nereye gidiyorsun? Camiye mi gidiyorsun? Camiye mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ha gideceksin mi akşam? Akşam gidecek mi camiye? Neden? Aa. O zaman evde kılarsın. Altıma doğru. Oh. Hiç diyor mu hanımefendi ayağın kırık. Gel seni götüreyim. İşte böyle. İşte böyle. Her gün öyle. Git yare söyle. Oy aman aman. Merhabalar.
Bak iyi akşamlar.
Kız bana bak, ekmeğe zam mı geldi yine?
On iki buçuk.
Şeye geldi o zaman, ulaşıma.
Yirmi altı olmuş.
Aa, öğrencileri
Otobüs. On üç. On liraydı on üç. Yok. Ne on üç ya?
ne kadardı?
Bilmiyorum. On beşti. Otobüs ne kadar oldu? Yirmi altı oldu da öğrenciye ne oldu bilmiyorum.
Öğrenciye biraz daha e, düşük olması lazım.
İşte on beş falan yapmışlar.
İşte efendim mahallemizde e, bakkal vardı. Görüyorsunuz zorluklar çekiyoruz. E, Mine abladan bahsediyorum. Ne güzel, iyi kötü alıyorduk.
Yani değil mi?
E yani.
Şimdi taşıyoruz <laughs> elimizde.
Vallahi billahi. Evet, familya olaraktan yok, teşekkür ediyorum.
Hmm, ekmek koparın taze.
Sizlere afiyet olsun. Evet. Kaça gidiyorsun?
Dört.
Maşallah. Takdir mi getiriyor, teşekkür mü?
Takdir hepsi beş.
Maşallah. <laughs> Allah bağışlasın. Görüşürüz abi.
Evet, e, yani şimdi e, sevgili hayranlarım biliyorsunuz ben sevilen halkın kadını Sibel Baysal'ım. Burası özel, özel hayatım, buraya özel. Burada da ortopedi var da. Burası özel hayat. Ben nereden şey yapayım? Ben zaten mağdur durumdayım. Nereden geliyorsun kız?
Okuldan geliyorum abla.
Hangi okulu okuyorsun?
Ee, özel okulda okuyorum Kızılay'da.
Ne, ne olmayı düşünüyorsun?
Ee, mühendis olmayı düşünüyorum. Kimya Hı hı.
Mühendis. Mimar.
Ee, yok kimya mühendisi.
Hakimye mühendisi.
Hı hı.
E hadi e, hayırlısı olsun.
İnşallah abla, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz canım. Ah. Burası beldeli hayatım. Burası beldeli. Aman masa nerede? Aa bak. Özel. Bak ben şurada oturuyorum. Burası da ortopedi. Nerede lıksınlar Allah aşkına? Aman. Üstüme doğru süreydin ya. Çarpaydın ya. Öbür ayağımı da kırsaydın ya. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Aa, e kardımle de böyle. Evet doğru söylüyor. Masal kraliçem doğru söylüyor canım. Ya kardeşim Kızılay'a gidiyor. Şimdi ben Kızılay'da ne yapayım? E sen de Ulus'a gidiyor. Bin kere diyorum ki ne? Carmen Hanım. Baysal T V. Bak ben bu soğukta çekim yapıyorum. Bana bu tür şeyleri gülüm yaptığım şeylerde söyle. Ben buradan sana nasıl cevap vereyim? Veremem.
Bak, Masal Hanım'ın dediği gibi. Eğer kız bırak icrayla satılan arabamı yardım etmediler kız. Kaldı ki buradaki özel hastaneye mi bana yardım edecekler? Olsun, ben devlet hastanesinden, devlet e, devlet devletimiz e, yönetimimizden Allah razı olsun. Memnunum. Yani. Merhabalar. Ne yapıyorsun? Aa, şunlar lali mi kız? Lali gibi yürüyorlar. Ha yavrum.
Ne yapıyorsun abla?
Adın ne?
Deniz.
Deniz hanımefendi.
Ay beni çekme sakın.
Çekme diyor. Bunun e, yasal e, herhalde şeyi var.
Evet. <laughs> Kız canlı.
<laughs>
Kız bana bak, fotoğraf çekinelim. Olur mu?
Hadi gel çekilelim. Ama bana atacaksın.
Tamam, nereden atayım?
Paylaşacağım.
Ay Sibel Baysal'ı gördüm.
Numaramı verin. Niye, gayet güzelsin.
Evet de olsun.
Olsun. Hayranlarım efendim.
Kız dur, yanlış şeye tıkladım senin yüzünden. Devam diye paylaş. Gel kızım sen diğer yana.
Hani gelmiyordu kız bu? Uy, az değilsin valla.
Tamam yok. Okey canım, olaysın bu arada, çok seviyoruz seni. Örnek bir kadınsın.
Canım benim, çok teşekkür ediyorum.
Nerede oturuyorsun kız sen, buralarda mı oturuyorsun?
Buradayım.
Ya niye?
Ha. Şimdi hastaneye gidiyorum sonuçları almaya.
Ne sonunda?
Kırık ya ayağım.
Ha doğru kız, senin ayağın kırıktı.
Ya geçmiş olsun.
Ha bak.
Ben bayağı bir eskiden beri takip ediyorum seni bu arada.
Diz, dizlik var. Ha, ha. Numaram şeyde var.
Niye?
Ee, beş yüz e,
Dur bir bekle yazayım. Lubunya.
beş yüz otuz yedi iki yüz iki yüz yetmiş altı
<clears throat> sıfır beş yüz otuz yedi. Ay iş koydu bize. sıfır beş yüz otuz yedi
iki yüz yetmiş altı sıfır üç sıfır altı Gönder.
iki yüz yetmiş altı sıfır üç sıfır altı.
Sibel Baysal abla kırmızı hesabında o.
Alıktım.
Paylaşın.
Aradım seni canım, şimdi kaydedeceğim hemen.
Ha, gönder ama şu az önceki şeyi.
Tamam, gönder.
Sen de e, fazla şey yapmana gerek yok. Vallahi çok güzelsin.
Değil mi? Çok güzel. Şu kızımın burnuna baksana.
Dur kız. Şu burnunu bir öpeyim mi?
Ay güzel.
<laughs> Kızlar öpüyorum.
Hadi canım, seni çok seviyorum. Mua.
Kendinize iyi bakın.
Ay. Ay şansıma görüyorsunuz değil mi efendim? Bir tane taksi boş yok. Şu var da şu koli alıkıyor beni. Ne yapayım ben bunu ama? Sanki ben şeyim, laliyim. Ben adamım. Beni alıkmayın kardeşim. Beni alıkmayın. Ben ha oldu olacak ee, sana ee, cevap vereceğim Carmen. Carmen bir, Melda iki, bıktım siz, bir de Eylül. Üçünüzden bıktım. Gerçekten. Üçünüzden bıktım. Ay. Kız trafiğin sık, e, sıkışıklığına bak. Masal görüyorsun değil mi? Sibel ablam bak. Halkın içinde. Müzik ay, şeyi kapat abi. Radyoyu. Mer- merhabalar.
Merhaba. Ne tarafa gideceğiz?
Evet. Sağdan. Bu has, e, saate hastaneye mi gidilir? Yok Uğur, e, dün kaldırıldım ya. E, onun sonuçlarını alacağım. Hı hı. Dur bakayım kafamı karıştırma Uğur ya. Bir çakmak alacaktım, mandalina alacaktım. Ondan sonra ne alacaktım? Ben yazmıştım buraya ya. Şey burada mısın abla? Yıldız, Yıldız abla. Veya Ayşenur.
Yirmi bir on beş.
Kız, kız abi onu.
Hani orada durmaz hanımefendi.
on beş yirmi sekizden geliyor.
Ben böyle tutarım abi. Ha. Şeyi kısar mısın rica etsem? Kısar mı?
Onu kısamam, ben duraktan bilgi almak zorundayım merkezden.
Ha, ta, duyabileceğin kadar abiciğim.
Siz nereye gidiyorsunuz hanımefendi? Bana söyler misiniz?
Sağdan, sağdan abi. Evet, e, efendim e, bu kadar e, yeterli. E, şöyle yeterli. Uğur, sen beni yanlış anladın herhalde ablacığım. Ben dün hastaneye kaldırıldım. Ee, kız burası özel yer. Ben devlet hastanesine kaldırıldım. Bu az önceki gösterdiğim yer özel. Hayatım, ben oraya mı kaldırıldım? Ha. Ay Emir. Ya Emir, senden bir şey rica edeceğim ya. Gerçi e, bugün ben lahmacun yapacağım. İç harcını e, hazırlayacağım. Ondan sonra e, şurada bir yer var. Oraya rica edeceğim. Diyeceğim ki abi e, bacağım kırık. E, siz gelin alın diyeceğim. Getirin diye. Hı hı. Ha, şurada ileride solda. E tabi Emir, yani bugün e, kandil, e, eğer şey yaparsan e, ikramın varsa gönderebilirsin yani solistini. Makbule geçer. Ayrıca hastalığın nasıl oldu güzel kardeşim?
Şaban abi solda solda bak sola bak.
Güzel kardeşim şu anda e, taksideyim. Taksinin e, şeyi telsizi e, şey yapıyor. Evet.
Zile bayan basmış. Bak zile bayan basmış.
Evet, burada e, efendim e, videoma son veriyorum.
Tamam, bir de orada var o zaman yol.
Burada videoma son veriyorum efendim. Şurada bir yerdeydi ya. Şuraya geleceğim dönüşte. Bizim fırın var ya. Ha. Buraya soracağım. Evet. Ee, Emir kardeşimden e, solistine e, acaba kapıya ne gelecek getir götür der. Çok merak ediyoruz değil mi efendim? Evet, burada da videoma son veriyorum efendim. Görüşmek üzere. Hayırlı kandiller olsun. Saygı ve sevgilerimle efendim.